Arkası yarın.
Bizim Aile. Yazan Yaşar Koca. Yöneten Nisan Kumru.
otuz ikinci Bölüm. En Büyük Dilim.
Tekir'in önüne de bir şeyler verin ayol. Ayaklarıma dolanıp duruyor hayvancağız.
O iş bende babaanne. Pisi pisi. Gel Tekir, sesime gel.
Heh, ben de çayları dökeyim bari.
Anne, kahvaltıya başlayalım mı yoksa babamla Tahsin'i bekleyelim mi?
Onlar baba oğul bir şeyler yiyip erkenden çıktılar kızım. Biz kahvaltıya başlayalım.
Öyleyse bu senin çay bardağın babaannem.
Sağ olasın yavrum.
Hani benim bardağım abla?
Al, bu da senin bardağın. Dikkat et de elin yanmasın ama.
Oğlum, şu sıralar arkadaşın Yakup'tan hiç söz etmiyorsun. Küstünüz mü yoksa?
Anne bırak da az kafamızı dinleyelim.
Ha, ne o kardeşim? Daha düne kadar Yakup'la bugün şunu yaptık. Yok, Yakup'la dün halı sahada oynadık diye ballandıra ballandıra anlatıyordun. Yoksa aranıza kara kedi mi girdi? Ay, bu da hemen üstüne alınıyor. Ben sana mı dedim Tekir?
Belki de aranızda bir şeyler olmuştur. Sahi Mutlu, ne oldu da Yakup'un adını artık ağzına almaz oldun?
Anne, Yakup komşularımızın bahçesinden hep izinsiz meyve koparıyor. Yapma diyorum, yapıyor. Artık o hangi yanlışı yaparsa yapsın bir daha onu asla uyarmayacağım.
Tamam, anladım ben. Her koyun kendi bacağından asılsın demek istiyorsun sen.
Galiba sevgili kardeşim kendi bacağından asılan koyunların bir müddet sonra kokmaya başladığını bilmiyor anne.
E, dediklerinizden hiçbir şey anlamıyorum. Biraz daha açık konuşursanız iyi olacak.
Öyleyse ben anlatmaya başlıyorum. Anne?
Anlat kızım.
İyi dinle oğlum. Eski zamanlarda yaşayan bir İslam aliminin sohbet halkası bir hayli kalabalık olurmuş. Yine bu sohbetlerden birini yapan alim, yapılan haksızlıklara ve kötü durumlara karşı duyarlı olmaktan bahsediyormuş. Sohbet sırasında,
Konunun önemini kavrayamayan biri söze girerek, "Bırakın da efendim her koyun kendi bacağından asılsın" demiş.
Ee, sonra ne olmuş?
sohbet halkasında bulunan birkaç kişi de aynı şeyi söyleyince alim tekrar söze girip şöyle demiş.
Madem böyle düşünüyorsunuz, öyleyse bir koyun kesin. Sonra da kestiğiniz bu koyunu şu ağaca asıverin.
Anne, istersen gerisini de sen anlat. Ben de bu arada yumurtalı ekmek kızartmalarını çevireyim.
Aa, sen otur, o işi ben yaparım anne.
Asıl sen otur kızım. Sofrayı hazırladın zaten.
Çayı da demleyip herkesin bardağına döktün. Bırak da bu işi ben yapıvereyim.
Babaanne sonra ne olmuş peki?
Sonra her koyun kendi bacağından asılsın diyenler alimin dediği gibi yapmışlar. Yani kestikleri bir koyunu belirtilen ağacın bir dalına asıp evlerine dağılmışlar.
Derken günler sonra çürümeye başlayan koyunun kokusu herkesi rahatsız etmeye başlamış.
Bu kez de aynı topluluk alimin kapısını çalıp bu kokudan duydukları rahatsızlığı dile getirmişler. Alim gelenlere şöyle demiş. Sahi ne demişti Selma?
Ee, şöyle demiş babaanneciğim. Her insanın kendi davranışından ve suçundan sorumlu olduğu doğrudur. Lakin biz hata yapan ve bunu alışkanlık haline getiren bu insanları uyarmazsak, yani çevremizdeki kötülüklere mani olmazsak, o fenalığın kokusu herkese bulaşır.
Peki ya daha sonra ne olmuş?
Ne olacak aslan torunu? Alimin bu konuşmasından sonra koyun cesedini kaldırıp rahat bir nefes almışlar. O kimseler alimin ne demek istediğini hakkıyla anlamış mıdır bilinmez. Ama en azından bizim ne demek istediğimizi sen anlamışsındır inşallah.
Elbette anladım babaanne.
Peki ne anladın?
Siz bana kısacası Yakup'la arkadaşlığını kesme demek istiyorsunuz. Nasıl? Doğru anlamış mıyım abla?
Eh işte.
Nasıl eh işte?
Bütün söylediklerimizden sadece bunu mu anladın oğlum?
Bir de Yakup'u tatlılıkla uyarmaya devam etmeliyim. Nasıl? Bu kez doğru anlamış mıyım?
Aferin benim zeki oğlum. O zaman ne yapıyoruz? Yumurtalı ekmek kızartmasından en büyük dilimi senin tabağına bırakıyoruz.
Oo, ödül olarak yani.
Aa, ama anne, en büyük kardeş ben olduğuma göre en büyük dilim benim payıma düşer.
Büyük demişken kızım, şu anda buranın en büyüğü kim?
Ee, tabii ki sensin babaanne.
Öyleyse gelin, en büyük dilimi ben isterim. Şöyle en yumuşacık yerinden olsun.
Anne, o büyük dilimi Tekir de istiyor.
Heh, Tekir. Bir sen eksiktin. <laughs>
Bizim Aile. Yazan Yaşar Koca. Yöneten Nisan Kumru.